Ailenizin en sevdiği ve şiddetle tavsiye ettiği YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün bir önceki videomda yetmiş beş bin kupa olmuştum ve yetmiş beş bin kupa olduktan sonra sezon kupası için kupa kasmaya devam ediyordum. Bütün çabalarım boşa gitti ve sadece iki bin üç yüz seksen beş kupaya kadar kasabildim. Üstelik oyunda hile yaparak on bin kupaya kadar çıkan bir B vardı. Supercell hile yapan ve oyunun açığını kullanan oyuncuları gerçekten görmezden geliyor. Başarısız oldum, üç bin kupaya ulaşamadım ve bunun cezası olarak bu sezon iki hesabıma da üç bin kupa kasacağım. Sadece random oynayarak bin üç yüz seksen altı kupa Mico yaptım. Tabi birkaç maç kupa kaybettiğim için tam olarak şu anda bin üç yüz seksen altı kupa değil. Bu videoya en az üç bin like bekliyorum. Çünkü gerçekten bugüne kadar oyunun açığını kullanmadım ve oyunda bunu sanırım elli kere söyleyeceğim. on bin kupa B vardı ve Supercell bunu neden görmezden geldi hiçbir fikrim yok. Bu arada bu videoda son paylaştığım videodan itibaren çekip paylaşamadığım bütün videoları bir araya getirip böyle bir video hazırlayacağım. Yani dostum bu videoda çok fazla içerik var. Karşımda mükemmel bir rakip var dostum. on bin canı olmasına aldanmayın arkadaşlar. Gerçekten yıldız gücüyle birleştirdiği zaman bu canı neredeyse yirmi beş otuz bin canı varmış gibi yenmek çok zor. Bu yüzden dostum ulti basacağım. Hızlanmam var. Bir ulti atacak. Ulti atacak. Mükemmel. Şu anda gerçekten rakip iyi oynuyor ama ama şu anda dostum yenilmek istemiyorum. Sana yenilmek istemiyorum. Mükemmel. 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 Şu anda yine bir taktik yapacağım. Rakipten hasar yiyerek, rakipten hasar yiyerek ulti dolduracağım. Ve bunu sağlık eşyam olduğu için çok kolay yapabiliyorum. Çünkü bir kere bile can doldurduğum zaman daha fazla can dolduruyorum. Rakibi şu anda gerçekten ciddiye almak istiyorum ama bana hasar veriyor. Şu an ultisi doldu ve bana hala hasar veriyor ki bu büyük bir yanlış, büyük bir hata. Çünkü oyun sonunu beklemeli ve oyun sonunda benim ultim yokken bana saldırmalı. Yani bu şekilde kazanmak daha kolay. Kazanç hamlesi bu. Ama rakip şu anda bunu... Dostum meteor, sen nasıl meteor oldun? Affedersin ama sen nasıl meteor oldun? Acaba şu an ulti atamayacağımı bildiği için mi böyle oynuyor? Gerçekten birazdan yüzleşeceğiz seninle dostum. Birazdan suratını da patlatacağım dostum. Gerçekten resmen rakip kazansın diye bu maç eşleştirilmiş gibi. Çünkü rakipte Moi var. Bende Moi'yi karşılayacak bir karakter yok. Dostum bir saniye kesebilirim. Pam'le kesebilirim. Bir ulti daha attım. Aksesuar da basacağım. Neyse gitmiyorum. En azından ultisi yok şu an. Gitmiyorum. Kesinlikle gitmiyorum. Kesinlikle gitmiyorum. Şu an çok kritik. Bu rakibi gerçekten hem çok ciddiye alıyorum hem de hiç ciddiye almıyorum. Çünkü Moi oynayan bir oyuncu ne kadar iyi oyuncu olabilir? Şu anda Moi henüz düzenlenmedi, henüz güncellenmedi, henüz bir nerf gelmedi. Bu yüzden çok güçlü dostum. Beni keseceğini biliyordum. Beni keseceğini biliyordum. Hiperim var ama ultim yok. Keşke şu an hiper yerine bir ultim olsaydı. Bir ultimle kolayca onu yenebilirdim. Güzel. Şimdi çok ani bir saldırı yapmayı planlıyorum.
Mükemmel. Moi'si düştü. Moi gittiğine göre Moi kadar güçlü bir karakter yok bu oyunda. Moi ile Moi'yi verdi bana. Bana Moi'yi verdiyse beni artık yenemez dostum. Egoist bir insan değilim. Birazdan kimin yeneceğini göreceğiz arkadaşlar. Şu anda mücadele edeceğim. Angelo da, Angelo da çok güçlü bir rakip. Angelo da çok güçlü bir rakip ama beni hafife almaması gerekiyor. Çünkü karşısında gerçekten gerçekten emeğiyle oynayan, inanılmaz güçlü, inanılmaz dirençli, asla pes etmeyen mükemmel bir oyuncu var karşısında. Gerçekten rakibe, rakip çok şanslı bu arada benimle eşleştiği için. Çünkü gerçekten iyi oynuyorum. Bir fail attırdım. Bir tane fail attırdım. Ultim var. Ultimi bastım. Son bir vuruş. Son bir vuruş. Son bir vuruş. Mükemmel. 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 Rakip meteor olduğu için rakibi çok ciddiye aldım. Bu arada Mois'ini kestim adamın. Adam bana Moi'yi verdi az önce, inanamıyorum. Ki Moi'nin benim takımı alması gerekiyor. Çok merak ettim. Tekrar oyna yapıyordum ama rakibin kupasına bakacağım. doksan dokuz bin kupa. Bir dakika, bir şey gördüm ben az önce. iki bin yüz elli iki kupa Sam. Bir dakika. Dostum. Lan yoksa yendiğim Sam dünya birincisiymiş. Bu Bu gerçekten mükemmel bir win dostum. Dünya birincisi Sam'i yendikten sonra karşıma sadece efsanevi rakip mi atıyorsun Supercell? Daha iyisini gönder Supercell. Şu anda kokuşmuş ben bir ve üç yapacağım. Bir, bir ulti doldurduktan sonra kokuşmuş ben bir ve üç geliyor arkadaşlar. Bu arada neden ikinci savaşçıdaki bir karakterle bir ve üç yapacağım? Ben bu şekilde yapıyorum. Video çektiğim için kafama göre sürekli farklı karakterlerle bir ve üç yapıyorum. Benim içeriğimin amacı bu. Şu anda dostum gel kes beni. Aslında seni zorlayabildiğim kadar zorlayacağım. Bu arada sanırım eski bir oyuncu. Çünkü bu kostüm satın alınmıyor diye biliyorum ama alınıyor da olabilir. Brawl Pass kostümüydü zamanında. Dostum hadi ama kes beni. Ultilerini kullandı. Bir ultim de olacak. Hadi kaçıyorum. Gel kes beni dostum. Bak zehre gidecektim. Son anda vazgeçtim. Zehre gitmedim. Ama gitseydim de gitmeseydim. Sonunda kesti beni. Sonuç bu. Kokuşmuş Pam bir ve üç dostum. Kesinlikle beni alabileceğini zannetmiyorum. Çünkü Pam'i nasıl oynamam gerektiğini çok iyi biliyorum. Pam benim eski main karakterlerimden. Eski düello mainlerimden biri Pam. Dostum bu arada şu anda kupa kutusunu kasıyorum. Ve çok hızlı bir şekilde kupa kutusunu kasıyor olsam da şarjım yüzde beş ve şu an ekran karardı. Size yansımıyor ama parlaklığım düştüğü için şu anda ekranı göremiyorum. Bu hiç problem değil dostum. Bu arada arkadaşlar Pam gerçekten inanılmaz güçlü can basıyor. Yani şu an sadece bastığım canları sayacağım. bin doksan dört, bin diye sayacağım. iki bin, üç bin, dört bin aksesuar da bastım. beş bin, altı bin, yedi bin ultim de basıyor. Yıldız gücüm de basıyor. Her şeyim can basıyor. Şu anda inanılmaz bir bir ve üç gelecek. Sadece Sprout'la beni alabilir belki. Rakibi çok kızdırmış olmalıyız. Sonuçta bir destek karakterini bir kesemedin dostum. Tank Daryl gibi bir tankla nasıl bir destek karakterini kesemezsin?
Sprout'u yenmek çok zor ama Sprout'u yenmek çok zor. Uzun yıllar önce çok gizli bir mağarada karşılaştığım bilge bir adam bana demişti ki Sprout'u yenmek çok zor. Gerçekten dostum, yani oyun boyunca orayı kapatacaksın. Ultim yok. Ulti doldurmam artık imkansız. Hasar vermem imkansız. Bir aksesuar daha basarsa bittim çünkü alan gelecek. Gerçekten mi dostum? Gerçekten mi dostum? Sadece dodge'layarak kazanabilirim ki dodge'layamıyorum çünkü duvardan sektiriyor mermilerini. Gerçekten bitti. Bitti dostum. Suratında patladı. Bu arada arkadaşlar gerçekten az önce dünya birincisi Sam'i yendikten sonra şu an motivasyonum maksimum. Yani şu an kralı gelse yok yani beni yenemez. Kralı gelse şu anda beni yenemez. Ben az önce dünya birincisi Sam'i yendim. Yani daha ne olsun? Kendimi övmüyorum kesinlikle. Kesinlikle. yüzde yüz eminim kendimi övmediğime. Kokuşmuş Pam bir ve üç dostum. Gerçekten dostum. Hasar yemiyor. Gerçekten hasar yemiyor. Bu arada Pam'in atışlarına dikkat ederseniz aslında düz bir şekilde mermi atıyor. Ve düz merminin yanında yan taraflara da mermi atıyor. Yani Pam'in atışıyla Clancy'nin atışı çok benziyor birbirine. Buna dikkat ederek oynarsanız kolayca rakiplerinizi tokatlayabilirsiniz. Şu anda kokuşmuş Pam bir ve üç mükemmel bir win. Ama dediğim gibi az önce dünya birincisi Sam'i yendim. O yüzden bu o kadar da mükemmel değil. Omega kutuya ulaşmak üzereyim dostum. Bu çok önemli bir maç çünkü yaklaşık üç yıldır düelloda Tara oynamıyorum. Düelloda Tara oynamayı bırakmıştım. Çünkü çünkü arkadaşlar Supercell, Supercell, Supercell yüzünden arkadaşlar Supercell zamanında takımlaşmanın önüne geçmediği için zamanında takımlaşmanın önüne geçmediği için dokuz yüz doksan dokuz kupadan Tara'yı düşmüştüm ve bir tür hayal kırıklığı yaşadığım için bir daha Tara oynamadım. Ama şimdi çok önemli bir geri dönüş maçıyla Tara'yla bir ve üç yaparak Tara oynamaya yeniden geri döneceğim. Çünkü Tara gelmiş geçmiş en güçlü on düellocudan biri. Yani eğer oynamıyorsanız Tara'yı maxlayıp gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Çünkü Tara bu işte bir numara dostum. Bu maç neden önemli? Çünkü az önce random oynayarak sıcak patates haritasında maksimum rank Tara yaptım. Ve bu Tara'yla ilk oynayacağım ilk maç. Tara'yla oynayacağım ilk düello maçı. Uzun zamandır Tara oynamıyorum. Tara'yı bin kupaya kastım ve bin kupadan sonra oynayacağım ilk maç bu. Şu anda dostum, bu arada bu arada arkadaşlar gerçekten Surge oynayan oyunculara çok garip görüyorum ben. Çok enteresan. Surge bu oyuna ait değil.
Bütün karakterlerde bir denge var. Surge'de yok. altı tane mermi arka arkaya atması inanılmaz güçlü. Surge ve Clancy'de var bu özellik. Clancy de çok fazla mermi atıyor. Bu arada rakibe tamamen baskı kurmak için o emojiyi bastım. Clancy'de de var. Kill aldığı zaman mermileri doluyor. Ama Clancy'nin bunu yapabilmesi için kill alması gerekiyor. Surge'ün ne yapması gerekiyor? Bir tane aksesuar basıyor. Aynı aksesuar Clancy'de de var. Clancy ileri atılıyor ve bir tane akses- bir tane mermi alıyor. Ama Surge üç tane mermi alıyor. Nerf arkadaşlar. Supercell. Supercell nerf. Beni kızdırma Supercell. Bu arada çok kolay bir bir ve üç oldu. Tara zaten en iyi düelloculardan biri. Tara gerçekten mükemmel bir Tara. Bunu söylemeyeceğim. Bu, bu lafı sadece Shelly'e söylemek istiyorum. <laughs> Tara mükemmelliğiyle bana şov yaptırmaya devam ediyor arkadaşlar. Aslında şu an Tara oynayarak Supercell'den intikamımı alıyorum. Çünkü Tara'yı kasabildiğim kadar yüksek kupaya kasacağım. Ve zamanında Supercell'in bana yaptırmadığı şeyi yapmış olacağım dostum. Kestim. Bu arada çok zordu. Rakip gerçekten çok zorladı. Ama yine de bir ve üç yapmamdan kurtulamadı dostum. Rakibin kupasını çok merak ediyorum. Tekrar oyna yapmayacağım. Tekrar oyna yaparak devam ediyorum normalde. Çok fazla kupa kasmaya çalışıyorum. Çünkü arkadaşlar bugün yapacağım şey kesinlikle en azından kesinlikle iki bin kupaya kadar ulaşmayı düşünüyorum bugün. seksen doksan bin kupa. Az önce kazanma serim on ikide bozuldu ve bozan kişi sadece destansıydı. Şimdi tekrar onlu combo yapacağım. Bu onlu combo yapabilmem için son maç. Yani bu maç onlu combo olacak ve takımımın reytingi Shelly sayesinde bin iki yüz kupa. Çünkü Shelly'yi bin iki yüz kupaya çıkardım. Düello modu eskisi gibi kupa vermiyor. Eskisi gibi kupa vermediği için bütün karakterler aynı anda yükseliyor. Yani Shelly'yi bin iki yüze çıkardım. Yani teknik olarak rakip de bin iki yüz kupa ve teknik olarak benden yüksek kupa olma ihtimali çok yüksek. Yani biraz saçma bir cümle oldu ama ama dostum gerçekten Stu'yu Stu'yu kullanmaya çalışıyor. Çünkü arkadaşlar Stu'yla kesemezse aslında rakip Poel'imi düşürmeye çalışıyor. Çünkü Poel'le rakibi üçleyebilirim. Tara'yla da üçleyebilirim. Shelly ile hiçbir şey yapamam açıkçası. Çünkü rakip benim antim. O yüzden yani Gale benim Shelly'min antisi olduğu için Shelly ile hiçbir şey yapamam. O yüzden elinden geleni yaptı ama dostum bu maç bir ve üç olacak. Bundan kurtulamazsın. Çünkü Duma artık farkını konuşturuyor arkadaşlar. Çıtayı arşa yükseltiyorum artık. Çıtayı yükseltebildiğim kadar yükseltiyorum. Aslında bunun sebebi ne biliyor musunuz arkadaşlar? Hepsi yorumlar yüzünden. İnsanlar ciddiye almadığımı falan düşünüyorlar herhalde. Yani öyle umuyorum, öyle ümit ediyorum ama yani hala V C gella bot yazanlar var.
Elbette onları ciddiye almam. Ama bunlar ne, nasıl bir şeye sebep oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Ben daha iyisini yapıyorum. Daha zor olanı yapıyorum. Daha oyunculuklu bir şey yapıyorum. Yani aslında cevabı ona V C atmadan V C atmış gibi vermiş oluyorum. Çünkü arkadaşlar ben zamanında bu kanalı hobi olarak açtım. Hobi olarak devam ediyorum. Ve bu kanalı açmamın sebebi ben gerçekten çok iyi bir oyuncuydum. Ama o kadar iyi bir oyuncuydum ki. Hani altı yüz kupada falan oynuyordum. Ama o zamanlar yüksek kupaydı ve bir tane girdiğim kulüpteki bir tane arkadaş dedi ki abi çok iyi oynuyorsun. Bence bir kanal aç, bunu bence bir düşün. Ben de bunu bir düşündüm. Sonra dedim ki doğru diyor, niye açmayayım yani, açayım niye açmayayım. Yani bedava değil mi? Biliyorsunuz bedava olan her şeyi çok severim. Ben de bedavaya <laughs> yıldım. Yine boş yapmaya başladım ya. Bu arada arkadaşlar şu an hiçbir şeyin tadı yok ya. Dünya birincisi Sam'i yendim geçen gün. Ama onu yendiğimden beri hiçbir şeyin tadını alamıyorum şu an. İstiyorum ki böyle başka dünya birincileri gelsin. Bu arada yetmiş dokuz bin kupaymış. Benden bile yüksek. Zamanında kayıt açamadım. Lanet olsun, gerçekten bunun ne olduğunu biliyorum arkadaşlar. Bu rakip kesinlikle hile yapıyor. O kadar eminim ki. O kadar eminim ki. Biliyordum, biliyordum. Bir de kulübü de Duel Masters. Bu arada arkadaşlar emin olabilirsiniz. Kanıtım yok şu an ama yakında kanıt da bulacağım. Ben bu kulüpteki herkesi tek tek yendim. Herkesi, hepsini tek tek yendim ve kupa kasmamış şu anda, inanamıyorum. Hile bu. iki bin kupaya ulaştım dostum. Rakibin random olmadığına eminim. üç bin sezon kupasına ulaşabilmek için bütün karakterleri sırayla kasmaya çalışıyorum ama hayatımda gördüğüm en kötü Crow. Bu arada arkadaşlar rakipte Meteor iki var. Yani rakibin Gale'ır Meteor iki. Meteor ikiye kadar kasmış şöhretini. Ayrıca arkadaşlar gerçekten Crow bir kill bile alamadı. İnanamıyorum dostum. Hayatımda gördüğüm en kötü üçlü, en kötü seksen bin kupa. Bu arada sürekli rakiplerimi kötüleyen bir kitlem var arkadaşlar. Niye böyle yapıyorlar bilmiyorum. Bütün rakiplerimin kötü olduğunu düşün. doksan sekiz bin kupa. Bütün rakiplerimin kötü... doksan yedi... Bu nasıl takım ya? Artık bir usta gelmeli. Artık bir usta gelmeli dostum. on maçtır, on maçtır her maça bu cümleyle başlıyorum. Sonunda bir usta geldi, inanamıyorum şu an ve ustada Surge var. Yani Surge oynadığı için şu an çok ağır bir yenilgiye uğratacağım onu. Çünkü arkadaşlar Surge çok güçlü bir karakter ve çok güçlü olduğu için oyuncuların kolaya kaçtığını düşünüyorum. Açıkçası hem Kit hem de Surge oynuyor. Yetmezmiş gibi bir de takımına Varil'i de koymuş. Yani arkadaşlar bu demek oluyor ki rakip şu mesajı veriyor bana. Ben kaybetmek istemiyorum. Ben kaybetmek istemediğim için takımıma no skill savaşçılar koyuyorum. Bu arada arkadaşlar o duvarı yıktım çünkü rakibi ciddiye almadığımı rakibe göstermek istiyorum. Bütün duvarları yıkacağım dostum. Gerçekten bütün duvarları yıkacağım. Yani rakip benimle oynadıktan sonra diyecek ki, bu arada arkadaşlar ben neden böyle saçma sapan egoist egoist konuşuyorum biliyor musunuz? Çünkü örnek alın diye. Çünkü arkadaşlar bir rakiple kapıştığınız zaman rakip sizin profilinize baksın. Desin ki bu nasıl bir oyuncu? Bu nasıl bu kadar iyi oynadı? Bu nasıl bir şey? Böyle desin. Yani bunu örnek alın. Yani ben egoist bir insan değilim ama rakibime de her zaman zorluk çıkaracağım. Özellikle de Surge oynayan bir rakibe. Ha dostum, gerçekten çok kolaysın bu arada. Bu arada egoist bir insan değilim ama rakip gerçekten çok kolay. Rakibin kupasına bakacağım bu maçtan sonra. Sürekli ben böyle diyorum diye sürekli gerçekten çok sinir bozucu ya. Oynuyorsun o kadar, bakıyorsun senin rakibin kötüydü zaten diyorlar. E yapabiliyorsan sen de yap, sen niye yapmıyorsun? Yani niye her şeyi benden bekliyorlar arkadaşlar? Yani bu kadar da olmaz, ben sadece bir tane insanım. İki tane değilim ki ben, bir taneyim. Biricik DumaGang. Bir tanecik. Kendi kendime sevgimi gösterdim ben az önce. Süper şarj. Bu arada fail atacağım. Çok eminim. Fail olacağına çok emindim bu arada ama yine de bastım çünkü neden basmayayım? Zaten yeni bir tane doldurmak çok zor değil. Ve ayrıca zaten bir ve üç yapacaktım. Yaptım da. Gerçekten dostum kupanı çok merak ediyorum. Şimdi senin kupana bakacağım. Rakibe sormak isterdim bu kupaya nasıl geldin diye. Yine karşımda mükemmel bir rakip var. Umarım sen de yendiğim dünya birincisi sen gibi bir şeyin dünya birincisisindir. Zil çaldı. Annem geldi. Şu anda hiç kapıyı açamam. Anne kusura bakma dostum. Biraz bekleteceğim seni çünkü şu anda çok önemli bir rakibi yenmek üzereyim. Nedense meteor rakipleri çok ciddiye alıyorum. Şöyle küçük bir hamle yaptım. Çubuğu arkada bıraktım arkadaşlar. Çubukla vursaydım rakibi iterdim ve rakip benden kurtulurdu. Şu anda Kit'e karşı mükemmel bir taktiğim var. Bu taktik tıpkı Rico gibi arkadaşlar. Rico oynuyormuş gibi yapacağım. Rico oynarken de bunu yapıyorum. Mükemmel bir ulti atabilirsem, ulti atabilirsem onu kolayca kesebilirim. Ultimi atacağım, ultimi atacağım. Attım, ultimi attım. Mükemmel bir, mükemmel bir win değil şu an, win değil. Moi var. Ve benim Bibi ile Moi'yi almam imkansız. Çok isterdim bu maç Bibi bir ve üç olsun. Normalde ben böyle karakterleri oynamıyorum. Oynamadığım için arkadaşlar bazı karakterlerde çok da iyi değilim. Ama Bibi'de kötü olduğumu da hiç sanmıyorum. Bütün karakterleri oynayabiliyorum. Ama düelloda bazı karakterlerin oynanmasını desteklemiyorum. Şu an kupa kutusunu kasmaya çalıştığım için ve geriye sadece birkaç yüz kupa kaldığı için bütün karakterleri kasmaya çalışıyorum. Bu sebepten dolayı bütün karakterleri kasabileceğim en kolay yer düello. Tabi düello kolay değil ama gerçek bir düellocu olduğum için. Bu arada ultisini kullansın diye bekliyorum. Ultisini kullansa zaten salacağım. Zaten salacağım dostum. Şu an kapıyı açmam lazım ama kapıyı da açmamam lazım. Çünkü yerimden kalkarsam internet gidecek. Bu yüzden arkadaşlar, anne bu yüzden kusura bakma dostum. Gerçekten birazdan açacağım. Biraz daha bekleteceğim seni. Annem şu anda Daryl'ın ulti doldurmasını bekliyor arkadaşlar. Çünkü Daryl'la ulti doldurduktan sonra Moe'yi kesmek inanılmaz kolay olacak. Bir tane ultimi attım. Atmamın sebebi bir ulti attıktan sonra tekrardan ulti doldurma ihtimalimi arttırmak. Ama buna gerek de kalmayabilir. Şu an kesebilirim. Kesebilirim.
Kestim. Mükemmel. Gerçekten bu mükemmel. Umarım bir şeyin, umarım bir şeyin dünya birincisi falandır. Şu an kupasına bakacağım. Umarım dostum meteor boşu boşuna meteor olmamışsındır. iki saatte yedi yüz kupa kasabileceğime inanmadığım için ve bin kupanın üzerinde yeterli karakterim olmadığı için kupa kasmayı bıraktım. Mortis'in hiper görünümünü çok beğendim. Yani Mortis'in hiper şarj kostümünü değil, hiper şarj görünümünü beğendim arkadaşlar. üç bin kupa yapamadığım için çok öfkeliyim. Çünkü oyunda hileyle hurdayla on bin kupa yapılmış bir vardı. Ama şu anda Mega Omega Kral King kutumu açacağım. on altı yazacak. Bu yüzden çok kızgınım. Çünkü on altı yazıp da en az on kere mücevher vereceğini biliyorum. Ve mücevherimi bölecek. Bunun bölmesini hiç istemiyorum. Umarım bölmez. Omega kutu açılımı dostum. İnanılmaz bir şekilde en az dört tane kostüm bekliyorum. Ve en az bir tane güzel bir kostüm bekliyorum. yüz on bir mücevher. Bölme lütfen, bölme. Bu kadar ver. Başka mücevher istemiyorum. yüz kırk yedi mücevher. Bu kadar yeterli. Neden X P katlayıcı çıkıyor ki benim Omega'mdan? seksen dokuz mücevher. üç elmas daha. elli mücevher. iki yüz altmış dört X P. elli mücevher daha. altmış beş mücevher. Gerçekten inanılmaz berbat bir kutu açılımı ve bunun için bir sezon bekleyecek olmamız kadar büyük bir saçmalık olamaz Supercell. altıda parlıyor şu an. Horus Bo. Bu kostümün ismini hiç beğenmiyorum bu arada. Birleşik söylediğim zaman çok garip bir anlam çıkıyor. Bu yüzden bu kostümden hiç hoşlanmıyorum Supercell. Hiç kullanmadığım bir karakterin hiç kullanmayacağım, kullanmak istemediğim bir kostümü çıktı. Beklentim oldukça düştü. Ne bu kutudan ne de bir sonraki açacağım kutulardan hiçbirinden adam gibi bir şey verme ihtimalinin olduğunu düşünmüyorum. Sadece son kutudan hiper şarj kostümü verdiği için belki bir şansım olabilir. Ücretsiz melek zımbırtısı ödülünü açacağım şimdi arkadaşlar. Basıyorum ama açmıyor. Basılı tut yazıyormuş. Şu anda basılı tutuyorum arkadaşlar. Gerçekten bugün hiç şansım yerinde değil. Edgar hiper şarj kostümü. Edgar hiper şarj kostümü. Güzel fake yedim. Gerçekten çok güzel fake yedim. İnanamıyorum şu anda. Süper. Bu güncelleme ile ilgili elde edeceğim ilk özelliğin ne olduğunu çok merak ediyorum. Hız. İkizler Burcu'yum. İki tane hesabım var. Birisinde melek, birisinde şeytan oldum. Tam olarak İkizler Burcu'na yakışanı yaptım arkadaşlar. Bunu ben ayarlamadım bu arada. Kendi kendine oldu. Bu arada bu hesapta kupa kasmadım. Ama burada da kupa kasmamış olmama rağmen bir büyük kutu açacağım. Hiç beklentim yok. Yani büyük kutudan ne çıkabilir? Hiçbir şey beklemiyorum. sekiz yazdı ve hiçbir şey var. Eskiden mega kutudan sekiz yazardı. Bu ne böyle? iki de parladı ve Sprout kostümü. Sprout zaten oynamıyorum. Yetmezmiş gibi Sprout'a bir kostüm verdi. Olsun. Supercell yine bizi izleyip gülüyordur ya. İlk şeytan ödülümü açıyorum. Umarım bir tane hiper bir şey çıkar.
beş tane daha açacağım arkadaşlar. Gerçekten bir şey çıkmasını bekliyorum. Az önce inanılmaz bir fake yedim ve ana hesabımda bir an gerçekten bir an için gerçekten Edgar'ın hiper kostümü çıkacak sandım. Çok fazla Edgar sevmiyorum ama oynadığım bir savaşçı olduğu için Supercell bugün gerçekten çok pinti davranıyorsun Supercell. Bazen gerçekten diyorum ki Supercell gerçekten güzel ödüller veriyor ama bazen bunu vermiyorsun dostum. İlla Finlandiya'ya gelip ofisini mi basayım, ne yapayım? Bu arada muhtemelen böyle bir şey hiç gerçekleşmeyecek çünkü benim pasaportum bile yok. This is pasaport yok. Bende yok pasaport. Türkçeme ne oldu bir anda? Bu arada efektler falan çok güzel olmuş. Müzik falan çok beğendim. İlk ödülüm ne olacak? İlk şeytan ödülüm. Mico gerçekten inanılmaz güçlü bir düello savaşçısı ve bu kadar güçlü bir düello savaşçı olmasına rağmen inanılmaz kolay bir şekilde şu anda kupa kasacağım ve aynı zamanda arkadaşlar şu anda speedrun rekorumu kırmaya çalışacağım. Speedrun rekorum kırk dakikada otuz altı dakikada dört yüz kupa kasmak. Şu anda Mico'yu yükseltiyorum ve yükselttikten sonra yeni bir taktikle, mükemmel bir taktikle yaklaşık beş dakika falan oldu bu güncelleme geleli. Ben pazardaydım, bu yüzden yeni geldim. Hemen girdim, baktım. Karşımdaki Mico bana bu taktiği kullandı, dedim ki bu taktiği ben yaparım dedim. Mico seviyorum dedim. Çünkü Mico düelloda gidiyor dedim. Çünkü Mico güzel. Çünkü Mico so good. Yan hesabıma sıfırdan bin kupa Mico yapacağım. Tabi kasabilirsem devam edeceğim. Daha fazla kasmaya çalışacağım. Çünkü bir yandan da kupa kutusunu kasmam lazım. İki hesabıma da artık kasmam gerektiği için. Ve Mico'nun sıfırdan Mico'yu kasmak şu anda gerçekten cümle kuramıyorum. Çünkü arkadaşlar ben bunu söylerken yan hesabımda sadece beş tane max karakter olduğunu unuttum. Diğer karakterlerimin hepsi sıfır kupa. Şu an Mico'da zaten kırk kupa. Sıfırdan başlayıp kasmış gibi olacağım. Taktik gerçekten çok kolay bu arada. Yanlış yıldız gücünü aldım. Bu yıldız gücünü düelloda kullanacağım diye aldım. Yoksa yıldız gücü olmadan yapmayı planlıyorum zaten. Şimdi hemen kasaya gidiyorum dostum ve kasaya gittikten sonra yapacağım şey kasanın etrafında dönmek. Sadece dönerek saniyede iki yüz elli beş bin hasar vererek mükemmel bir şekilde. Bu arada zehir hasarı uzun süre kaldığı için beni kesseler bile bir süre sonra kasayı kesmiş oluyorum. Çok kolay dostum. Gerçekten inanılmaz kolay bu şekilde kasmak çok. Ben oyunun açıklarını kullanmaya çok karşıyım ama bu tür özelliklere karşı değilim arkadaşlar. Bu şekilde oynamak da güzel. Mico'yu maxlamaya başladığım videoyu on üç otuz üçte çektim arkadaşlar. Ve bu videoyu da, yani bu son maç tam olarak on beş kırk birde çekmişim. Yani yaklaşık olarak iki saat sekiz dakikada bin on kupa kasmışım. bin yirmi falan. Baba Pro otuz bir zirvede arkadaşlar. Gerçekten bin üç yüz seksen altı kupaya kadar kastım. Birkaç maç kaybettim. Ama videosu yok çünkü telefonumda yer olmadığı için çekemedim.